Modern sinir ağlarıyla metni konuşmaya dönüştürün. Video düzenleme, iş, reklam, sosyal ağ, eğlence ve daha fazlası için kullanın. Bunun yerine metninizi yapıştırın, seslendirin ve indirin. Bütün Müslümanlar Hazreti Muhammed'in İncil'deki hataları düzeltmek için gelen son peygamber olduğuna inanırlar. Dikkat ederseniz Hazreti Muhammed 632 yılında vefat etmiş ve onun biyografisini ilk yazan kişi Hazreti Muhammed'den 130 yıl sonra 765 yılında vefat eden İbn İshak'tır. Daha sonra İbn Hişam 833'te öldü. İbn İshak'ın metninden sadece saklamak istediklerini seçti ve diğer tüm metinleri attı. Daha da önemlisi, yüzyıllar boyunca bunlara başka hadisler de eklenmiştir. 825'te Sahih Müslim, 884'te Tirmizi, 887'de İbn Mace, 899'da Ebu Davud ve 915'te Nisa tarafından başka hadisler eklenmiştir. Her şey Muhammed'in ölümünden 200 yıl sonra ve hadisler için 240 yıl sonra eklendi. Bütün bu insanlar, Kur'an'ın tercümanları, Mekke'den binlerce kilometre uzakta yaşıyorlardı ve Hazreti Muhammed'i hiç tanımıyorlardı. Şimdi İncil'lerin yazarlarını karşılaştıralım. İsa'yı tanıyan Luka, İsa Mesih'in ölümünden yaklaşık 20 yıl sonra, MS 52 ile 62 yılları arasında yazmıştır. Havari Markos, İsa'nın ölümünden 37 yıl sonra yazmıştır. Sonra Matta ve Luka yaklaşık 80 yıl sonra, Yuhanna 57'de, Havari Pavlus ise Y.K.'nin ölümünden 34 ila 50 yıl sonra yazmıştır. Bu da Y.K.'den 29 ila 57 yıl sonra her şeyin yazıldığı anlamına gelir ve tüm bu yazarlar İsa'nın yaşadığı yerde yaşamışlardır. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Devamını da en kısa zamanda gelip izlemenizi rica ediyorum. Müslümanlara karşı bir nefretim olmadığını, ancak inançlarının kökenlerini ve kaynaklarını bilmeleri gerektiğini, çünkü Allah'ın onlara bu bilgiyi vermeyi kararlaştırdığını belirtmek istiyorum.